Hastamızın nazolabial sulkus buralardaki anti-aging yani kırışık giderme tedavisi için ilk girişte biraz ağrı olur. Burada enjeksiyonumuz bu çok küçücük insülin iğneleriyle yapıyoruz ve ağrı duymamasına çalışıyoruz. Çok güzel. Ağrı duymaması için önceden zaten bir ağrı kesici kremler, jeller sürmüştük. Şu şey dokunma duyusunu artırarak, hastanın elini tutarak ağrı giderilebilir. Baş ağrıları da ilk bir dakika içerisinde giderilir. Yine stres mezoterapisi için belli noktalara fibromiyalji için ve yaptığımız noktalara eğer biz bir buz koyarsak hasta ağrı duymamış oluyor. Evet, buz koyalım. Ve bu buz balonları bize çok güzel yardımcı oluyor. Şu anda baş ağrılarınız nasıl? Azaldı mı?
Geçti, geçti hocam.
Geçti.
Ciddi anlamda geçti.
Ve verdiğimiz ilaç daha 0,5 cc. Yani ağızdan alınan dozların 60'ta birinde kadar bir dozla hastanın ağrıları geçmiş oluyor.
İki tane ağrı kesici geçirdi ve şu an çok şükür başımın ağrısı geçti.
Tekrar edebilir miyiz? Evet.